Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir proje ile birlikteyiz arkadaşlar. Daha önce kanalımızda yapmış olduğumuz Stirling motorla ilgili çok fazla soru ve yorum geldiği için yeni bir Stirling motor videosu yapma ihtiyacı duydum. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer yaptığımız bir Stirling vantilatör arkadaşlar. 1816 yılında İskoç rahip tarafından icat edilen bu motorun yapımını kanalımda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Yalnız çok fazla soru geldiği için bazı teknik detayları yeniden sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Şimdi motorumu tekrar sökerek nasıl yapıldığını ayrıntılı bir şekilde tekrar anlatacağım. Ölçülerini, püf noktalarını sizlerden gelen sorular üzerine tekrar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen yan tarafta görmüş olduğunuz ise yeni bir Stirling motor çalışmam. Kanalımda inşallah bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Tabii Türkiye'de bu videolarla, bu tarz projelerle ilgili video bulmak zor arkadaşlar. Benim daha çok kişiye ulaşabilmem için videolarıma like atıp kanalıma abone olursanız, videolarımı paylaşırsanız bana o denli destek olmuş olacaksınız. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan projemize geçelim. Motorun çalışma prensibinden kısaca sizlere bahsetmek gerekirse burada yaktığım kolonya arkadaşlar, 80 derece kolonyayı burada yakabiliyorsunuz. Bunu ise bir mum altlığından yaptım. Motorumuzun çalışma prensibi ısınan havanın genleşmesi, soğuyan havanın sıkışması, daralması prensibine dayanan bir prensiple çalışıyor.
Burada görmüş olduğunuz tamamen sıcak hava pistonu. Birazdan ayrıntılı bir şekilde içerisindeki pistonu da zaten size anlatacağım. Şu anda sıcak hava pistonumuz ısınıyor. Buradaki ise bizim güç pistonumuz. Aynı zamanda crank miline bağlı. Buradaki basınç alttaki sıcak hava pistonu ile üstteki güç pistonu senkronize bir şekilde crank mili ile birbirine bağlı. Tüm motorlarda olduğu gibi ilk hareketi bizim vermemiz gerekiyor. Daha sonra motorumuz çalışmaya başlıyor. Tabi tamamen ısınan havanın genleşmesi prensibine dayanıyor arkadaşlar. Şimdi altındaki ısı kaynağını aldığımız zaman motorumuzun güç pistonundaki hava soğuyana kadar çalışmaya devam edecek. Tekrar ateşi altına sürdüğümüzde, ısıyı altına sürdüğümüzde motorumuz hızlanacaktır arkadaşlar. Şimdi motorumuzun parçalarını gelin yakından izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bunu bir konserve kavanozundan, konserve kabından yaptık. Ölçüleri 10 santim genişliğinde ve 8,5 santim boyunda ortalama. Buradaki ölçülerine gelince 4,5 santim ve 7,5 santim ortalama açıklığı. Tabi burada arka tarafına birkaç delik delmemiz gerekiyor. Çünkü hava alması gerekiyor. Yoksa güzel bir yanma olmuyor. Tabi buraya yine gördüğünüz gibi 6,5 santimlik bir delik deldim. Bu önemli. Şimdi motorumuza gelince tüm konu burada. Tabi burada şu kısmın sıcak, şu kısmın ise soğuk kalması gerekiyor. Pistonumuz bizim gördüğünüz gibi crank milimiz döndüğü zaman şu anda aşağıda olan piston yukarı geldiği zaman şu kısımda ani bir soğuma yaşıyor ve burada bir vakum etkisi oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi piston gelen sorular. Piston zemine kadar inecek. Teğet geçecek arkadaşlar. Zemine vurmaması önemli. İkinci bir konu şu aradaki mesafe.
Gördüğünüz gibi ölçmek gerekirse şu kısmı 3 santim. Bu parçayı buraya koymamın nedeni buradaki ahşabın yanmaması. Ahşabın özelliği burada yalıtım malzemesi olarak kullanılması, alt kısmın sıcak, üst kısmın ise tamamen soğuk kalması. Vakum etkisinin oluşması önemli. Vakumun oluşmasını şu şekilde size tarif edebilirim. Bıraktığım zaman gördüğünüz gibi anında kendine dönüşmüyor. Yavaş yavaş içeride bir vakum oluştuğunun göstergesidir bu arkadaşlar. Şu hareketi yapmanız gerekiyor. Bu vakum etkisini oluşturamaz iseniz bu motor çalışmaz. Vakum etkisini kaybetmemizin nedenlerine gelince birincisi şu kısımda bizim bir sıcak hava pistonundan soğuk hava pistonumuza geçişimiz var. Burada bir kaçak olabilir. Burası önemli. Şu iki kutunun olduğu kısımda bir kaçak olabilir. Ya da sıcak hava pistonunu hareket ettiren şu milin olduğu yerde bir kaçak olabilir. Şimdi buraya delik delerken buradaki deliğin çok küçük olmasına dikkat edeceksiniz. Gördüğünüz gibi ben buraya bir adet hazne yaptım ve haznenin içine biraz yağ, gres yağı bastım arkadaşlar. Gres yağı oradaki basıncın kaybolmasını engelliyor arkadaşlar. Şu kısımda kullandığım malzemeler kablo, normal elektrik kablolarının dışındaki izolasyonu kullanıyorum tamamen. Şu kısımlara başka bir kutudan takviye yapabilirsiniz. Çünkü metal aşınıyor çalıştığı zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim crank milimiz. Tabi bunu çelik telden yaparsanız daha kullanışlı olacaktır. Bu benim ilk denemem olduğu için ben bunu bakır telden yaptım. Burada önemli olan gördüğünüz gibi şu iki eğimin birbirine 90 derece olması arkadaşlar. Bu motora özel crank ölçülerini sizinle paylaşıyorum. Tabii ki bu motorda bu ölçüleri kullandım ben.
Burada dikkat edilmesi gereken konu şu ölçünün şuna 90 derece açılı olması arkadaşlar. Toplam boyu ise 11 santim. Buradaki metalleri koymaz iseniz olur mu? Koyarsanız daha iyi olur. Çünkü üst tarafa ısı geçmemesi gerekiyor. Burada kullanmış olduğumuz bir adet balon. Buradaki ikinci milin boyunu çok fazla soran arkadaş oldu. Onun da boyunu hemen ölçüyorum arkadaşlar. Şu şekilde ortalama 5.8 civarında. Burada kullanmış olduğumuz bir adet balon ve balonun etrafını gördüğünüz gibi lastikle kapladım. Çünkü vakum etkisi olması gerekiyor. Burada herhangi bir hava kaçağı olmamalı. Burada kullanmış olduğumuz 20 milim tesisat borusu. Tesisat borusunu buraya Japon ve karbonat ile yapıştırdım. Yine burada kullanmış olduğum bir adet kolonya kapağından hazırlamış olduğum güç pistonumun genişliğine gelince 5.3, kalınlığımız ise ortalama 2.93 santim civarında. Burada önemli olan konu içerideki sıcak hava pistonumuzun kolay hareket etmesi. Evet. Kullanmış olduğumuz içecek kutusu 200 mililitre. Buradaki kutumuzun boyu görmüş olduğunuz gibi 6 santim. Şu aradaki mesafe 4-4,5 santim. Bu mesafe çok fazla önemli değil. Buradaki ölçülerin tamamını verdim. Sadece bu kısım kaldı. Burası çok önemli değil. Yine de verelim.
Ortalama 9.8 santim. Şimdi buradaki en önemli konu pistonumuzun bu kısımda rahat hareket etmesi. Gördüğünüz gibi ne çok boş olacak ne de çok fazla sıkı olacak. Kolaylıkla hareket etmeli burada. Piston ölçülerimize gelince buradaki çelik yünü çok sıkı sarmayacaksınız. Pistonun kalınlığına gelince ortalama 3.2. Piston genişliğimizi zaten kapaklardan yapmıştık. Yani piston genişliğimiz de ortalama 5.1 santim civarında. Buradaki en önemli konu şuradaki deliğin çok küçük açılmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben buraya gres yağı ile izole etmeye çalıştım. Çünkü vakum etkisinin oluşması gerekiyor. Ve pistonumuz aşağıdaki tabana teğet geçmeli. Yani buradaki şu kısma vurmamalı arkadaşlar. Arasında ortalama 1 milim 2 milim boşluk kalmalı. Bu şekilde tüm parçaları birleştirdiğiniz zaman motorumuzun çalışmaması için hiçbir engel yok. Buradaki iki delik arasındaki mesafeyi hemen ölçüyorum. Buradaki bizim crank milimizin olduğu bölüm ortalama 9.1 santim. Ve son olarak buradaki milin uzunluğunu çok fazla soran arkadaş oldu. Ortalama milimiz şu kısımdan başlıyor ve buradaki ek noktasına kadar olan uzunluğu ise ortalama 9.1 santim. Motorumuzu tekrar birleştirmek gerekirse bu kısmı montajını yapıyorsunuz. Burada ortalama 5 milim içeriye girmeniz gerekiyor.
Burada bir test yapmak gerekirse hemen şu şekilde ocağımızı yakıyorum. Güç pistonuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buradaki pistonu elimle hareket ettirdiğimiz zaman değişimi hep birlikte görelim. Buradaki güç pistonunun hareketini göreceğiz. Şu anda pistonumuz aşağıda, sıcak hava odası ısınıyor. Buradaki vakum etkisini görüyorsunuz. Burası şişmeye başladı arkadaşlar. Çünkü ısınan havanın basıncı arttı. Şimdi pistonumu yukarıya doğru kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıya kaldırdığımız zaman daha fazla buradaki havayı ısıtmış olduk. Aşağı sürdüğüm zaman buradaki hava soğudu. Gördüğünüz gibi pistonla senkronize bir şekilde üst kısımdaki piston hareket etmeye başladı. Şimdi bu işlem ne zamana kadar devam ediyor? Şu kısım soğuyana kadar bu işlem devam edecek. Gördüğünüz gibi yukarı çektiğimiz zaman buradaki havayı ısıtıyoruz. Basınç oluşuyor. Aşağı ittiğimiz zaman ise buradaki havanın ani soğuması burada hava sıkışmasına sebep oluyor. Stirling motorun çalışma prensibi bu arkadaşlar. Bunu sağladıktan sonra bu motorun çalışmaması için hiçbir neden yok. Şu kısımdaki açmış olduğum delik tamamen benim burada çalışmam ile alakalı. İsterseniz arka tarafına da açabilirsiniz. Bu önemli değil. Şimdi motorumuzu tekrar birleştirelim ve tekrar çalıştığını hep birlikte görelim. Çekim yaparak bu işlerle uğraşmak zor arkadaşlar. Normalde basit yaptığımız işleri tabii çekim yaparken biraz daha zor yapıyoruz.
Son olarak da pervanemi yerine takıyorum. Motorumuzu hemen test ediyorum şu şekilde arkadaşlar. Ocağımızı yakıyorum. Ortalama 30 saniye ısıtmamız yeterli. Zaten çalışmayacaktır yeterli ısıya ulaşmayınca. Bu şekilde bir test etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.